Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuvaffinni'ame ve eşhedü en la ilahe illallahu vahdehü la şerikeleh. Şehadeten müberraeten mineşşekki vettühami ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden nebiyyena abduhu ve rasuluh. Seyyidül Arabi vel Acem sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyetihi eftalil ümem. Nimetlerine denk gelecek bir hamd ile Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Ben şek ve töhmetlerden beri kılınmış bir şehadetle şahitlik ederim ki Allahu Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Peygamberimiz Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kuludur, Rasulüdür, Arap'ın ve Acem'in efendisidir. Allahu Teala ona ve ümmetlerin en üstü olan âline, ashabına, eşlerine ve zürriyetine salat ve selam eylesin. Amin.